Kızlan Tatil Köyü, doğanın tarihle birleştiği yerde Datça'da sizleri bekliyor. Kızlan Tatil Köyü, Akdeniz'in eşsiz iklim özelliklerine sahip Datça Yarımadası'nda doğa içinde bir yaşam alanı sağlıyor. Kızlan Tatil Köyü, Datça merkeze on kilometre mesafede bulunan Kızlan Köyü'nde otuz altı bin metrekare üzerine kurulmuş on bir bin metrekare inşaat alanına sahip özel bir projedir. Kızlan Tatil Köyü'nde konforun ve rahatlığın düşünüldüğü mimariye sahip sekiz adet üç artı bir bungalov, doksan iki adet iki artı bir apart, otuz sekiz adet iki artı bir dubleks ve elli iki adet bir artı bir apart bulunmaktadır. Ayrıca iki adet yarı olimpik üç yüz elli metrekarelik havuz, iki adet çocuk havuzu ve havuzların olduğu bölgede fitness center, kafe bistro ve oyun salonlarıyla sosyal imkanlar da düşünülüyor. Kızlan Tatil Köyü sakinleri için kendilerine ait özel konutlarının bahçelerinin dışında ortak uygulama alanlarında organik tarıma da zaman ayırabilecekleri özel bir yaşam alanı sunuluyor. Mini gölet ve yürüyüş yollarıyla dinlenme alanı olarak düşünülen yapısıyla Kızlan Tatil Köyü, doğanın içinde eşsiz bir yaşam sunuyor. Herkes için dolu dolu bir yaşamın olduğu Kızlan Tatil Köyü, çocuklar için özel olarak düşünülmüş oyun alanı, mini hayvanat bahçesi ve mini organik bahçeyle beklentilerinizin fazlasını karşılıyor. Çocuğunuzu doğayla iç içe büyütme imkanı sunuyor. Multi saha, yüzme havuzu altındaki spor alanlarının dışında açık havada spor yapma olanağı sağlayacak mini futbol, basketbol, voleybol, tenis kortu ve spor aletleri alanını bünyesinde barındırıyor. Kızlan Tatil Köyü, Datça bölgesinin her türlü meyve ve sebze ihtiyaçlarının karşılandığı tarımsal alanlara sahip olan Kızlan Köyü'ne bitişik bir konumda yer almaktadır. Bölge, zeytin, badem, doğal şifalı otlar ve hemen hemen yılın on bir ayı yetişen domates başta olmak üzere her türlü organik tarımın yapıldığı verimli tarım alanlarına sahiptir. Bölgenin en önemli özelliklerinden biri de oksijenin bol olması ve esen tatlı rüzgarıyla nem oranının düşük olduğu temiz havasıyla yaz sıcaklarında bile bunaltıcı olmamasıdır. Her yanı tarih kokan ülkemizin en değerli alanlarından biri olan Knidos bölgesi Datça'da bulunmaktadır ve Kızlan Tatil Köyü'ne sadece kırk beş dakika mesafededir. Çevredeki doğal koylar ve plajlar sayesinde doğayla ve temiz havayla iç içe bir tatil imkanı sunuyor. Kızlan Tatil Köyümüzün rüzgarı sizi hayallerinizin ötesine götürecek.
Tatil köyümüzde isteğinize göre çeşitli ev tipleri bulunmaktadır. Bungalov villalarımız tatil köyünün batı sınırında bulunmaktadır. Arka planında muhteşem sıra dağlar ve yemyeşil arazinin çevrelediği geniş ve kapanmaz bir manzaraya açılır. Büyük havuz ve restoran tam arkalarında bulunmaktadır. Tek katlı cephesi, taş kaplı villaların geniş salonları son derece aydınlık ve ferahtır. Salon, büyük dört parçalı mobilya ve köşe takımına ilave olarak altı sekiz kişilik bir yemek takımını rahatça alacak kadar geniştir. Bungalov villalar yaklaşık yüz altı metrekaredir. Dubleks villalarımız iki daireden oluşan yarı müstakil bahçeli ikiz villalardır. Zemin katta geniş bir salon bulunmakta, salonun cam kapıları kameryeli verandaya ve bahçeye açılmaktadır. Salon üç parçalı bir mobilya takımı ve köşe takımı ve altı kişilik yemek takımını rahatça alacak kadar geniştir. Dubleks villalarımız doksan dört metrekaredir. Flat villalarımız bir artı bir villa olup kullanımı en rahat dairelerimizdendir. Zemin kattaki daireler taş cepheli olup bahçe ve kameriyeli verandaya direkt erişimi mümkündür. Birinci kattaki daireler diğerlerine kıyasla biraz daha geniştir ve küçük bir balkona sahiptir. Tepe yamacındaki bölgenin üst tarafında bulunan birçok daire, zeytinlikler, adalar ve görkemli sıra dağlardan oluşan panoramik manzaraya hakimdir. Flat villalarımız yaklaşık otuz dört metrekaredir. Loft villalarımız iki artı bir apart olup pratik yaşamı tercih edenler için tasarlanmıştır. Katta iki toplam dört daireden oluşan apartların zemin katları bahçeli, üst katları balkonludur. Zemin kattaki dairelerin cepheleri taş kaplıdır ve kamerili verandaya ve bahçeye direkt erişimi bulunmaktadır. Üst kattaki daireler biraz daha geniş olup balkonludur. Birçok dairenin balkonu zeytinlikler, adalar ve görkemli sıra dağlardan oluşan panoramik manzaraya hakimdir. Loft villalarımız yaklaşık altmış metrekaredir. Kızlan Tatil Köyü, Datça'ya sekiz kilometre, Marmaris'e yetmiş iki kilometre, Bodrum'a iki yüz kırk beş kilometre, deniz yoluyla arabalı feribotla bir saat kırk beş dakika, Dalaman Havaalanı'na yüz yetmiş kilometre mesafededir. Bulunduğu konum itibariyle hem Ege Denizi hem Akdeniz'e olan yakınlığı olan Kızlan Tatil Köyü, mavinin her tonuyla sizleri bekliyor.
Daha ayrıntılı bilgi almak, Datça Kızlan Tatil Köyümüzü rehberlerimiz eşliğinde görebilmek ve avantajlı fiyatlarımızdan yararlanmak için telefonlarımızı arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Kızlan Tatil Köyümüzün rüzgarı sizi hayallerinizin ötesine götürecek.